Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrecan Dursun. Deadpool oynuyorum. Seri falan değil, e, adam öldürmece deyip geçeceğim. En son kaldığım yerde oyun bitiyor arkadaşlar benim. E, bitiriyorum resmen ben oyunu ya. E, yani şu an burada kalmıştım. Bakın şöyle bir şey taktık kafaya. Arkada bir şey var. Şurada şimdi öküz şeyler gelecek bak. Bir bitmedi gitti şunlar zaten. Lan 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 lan. Öldür şunu, öldür. Lan gelmeyin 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 gelmeyin. Aferin, tamam. Lan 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 lan. Oo, ölüyordum ha. Patlat şunu, patlat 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 patlat. Çok iyi. Çok iyi. Ananın nikahı. Bunlar ne ya? Lan bunu kullanma, bu bize lazım olacak. Oh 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 maşallah. Topla bakalım bunları. Bir bölümde maskesini çıkartıyor Deadpool. Keşke o bölümü çekseydim. Çok iyi, tipi çok tipsiz, Allah belanı vermesin. Böyle tip görmedim ben hayatımda. Bu ne ya? Ne biçim bir kapıdır arkadaş? Gelin bakalım bebekler. Eyvah, ordu geliyor da. Neredeler? Allah belanı vermesin. Zombi la bunlar, yeni çıktı bunlar ha. Oha lan bu ne? Aha, duvarın içindeki. Onları hiç sevmiyorum zaten, duvarın içindeki. El lan sen de. Ölsene lan. Ölmüyor bu öküzler, yemin ediyorum ölmüyorlar ya. Şunları öldürmem gerekiyor önce. Tam bu geberdi. Allah Allah Allah. Çok kötü can gitti. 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 Ah tamam. Aha. Tamam, kafadan vurun. Geber lan artık sen de. Bir gebermediniz. Şuradan aşağı atınca geberiyor zaten. Bir tane daha koy gider o. Tamam hadi. Bu yukarıdakileri gebertmemiz gerekiyor. Neye bas, neye bir daha. Çık çık, ağzına sıçtım. Çık la. Çık la. Çık çık. Bir daha kafadan bir daha, tamam o geberdi. Çık. İyi. He. Kaybolursun öyle.
Onunu korkuttun lan beni. Silahı değiştir. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ananın nikahı kaç, geri zekalı kaç öleceksin. Kaç öleceksin, kaç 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 kaç, klavye sesi geliyorsa özür. Kaç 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 kaç. on üç gücümüz on üç. Ağzına sıçarım. Heh, tamam. Oğlum bak sizin dayak yeme günleriniz gelmiş. Beni babama bağlamayın. Senin de ağzına sıçarım, onun da ağzına sıçarım o. Yürü lan aşağı. Sen de lan yürü aşağı. Baba zombi geliyor. Ağzına sıçtım zombisi. Hı? Gel gel sen de gel, sen de gel. Sıra sana da gelecek. Gel ağzına sıçtım gel. Gel. Gel bebeğim benim. Ben sizin babanızım. Hem döverim hem severim. Gel. Ya buraya gel gel. Gel buraya gel. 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 Oh. Oh gel oh. Oh gel oh. Oh gel oh. Ah geber. Ağzına sıçtı. Sen kimsin lan oradan bize öyle ateş ediyorsun? Senin ağzına sıçarım o. Hemen kayboluyor. İki gücü kaldı zaten. Senin de ağzına sıçarım o. Ya senin ağzına sıçacağım ha. Lan öl artık. Geber artık. Sıkacı bak hadi. Oh. Geber artık geber, ağzına sıçtım geber. Sonunda. Ha bu da geberdi, tamam rahatım artık. Hop be. Şimdi buradan da hayvan gibi şeyler gelir. Kesin burada bir şey var. Eyvah eyvah eyvah. Korkmaya başladım. Gelmeyin ağzınıza sıçarım, gelmeyin. Gelmeyin Allah rızası için.
The Merc with the mop. Seriously, don't they teach you clones anything about history?
Size ses az geliyor galiba.
Pop you out of a machine and give you a gun?
Aha benim karı burada.
Let me drop a little knowledge on you.
E ne yapacağız burada karı?
Guy was a villain, like you chumps, but better looking.
Buna kurşun, kurşun atınca bizim canımız gidiyor.
But better looking.
Öküz gibi güç var. O, o güç bizde olsa var ya manyak bir şey olur.
And you can't forget the science lab, killing,
Bize kurşun atanların kendi canı gidecek.
more killing, and more killing. Technically, the killing never really stopped. Now, and that brings us to the present.
You must leave none of Sinister's clones behind.
Ağzına sıçarım bomba.
Return when you're finished purging these two.
That's my girl.
Yukarı nasıl çıkacağız o şey? Oğlum ağzınıza sıçacağım ya.
Bu da hep bağırıp duruyor la. Kim bağırıyorsa Deadpool smash.
Oh, joy! Bullet!
Kaç la, bunlar patlıyor.
You see, I set my gun to purple.
Ben nereye ateş şey yapıyorum lan? Ne gerizekalıyım. Lan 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 lan. Hadi başlayalım yine de oyuna baş.
It's a chimichanga selling Lego.
Allah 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 Allah. Oh! Oğlum sizin ağzınıza sıçayım ya. Şu silahlıları zaten hiç sevmiyorum. Patla sen de ya. La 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 la.
Oh, that was sweet. Okay, all done with the killing. What now?
P'ye bas. Nerede o bizimki? Geliyorum aşkım. Ne oldu bebeğim? Nereye gidiyorsun lan? Dur bir dakika su içeceğim lan, bekle. La karı bekle. Oh, nereye gidiyorsun?
You may claim your treasure was gone.
Oha, burada bir şey var.
Not
Para doldu. sekiz yüz elli üç bin paramız oldu. Karı nereye gidiyorsun karı? Oh, para dolacak vallahi bizde ha, yemin ediyorum. Oh oh oh, tamam, o da kalsın orada. La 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 la. Ne oluyor lan? Karı ne yapıyorsun?
Lan ne oluyor?
A better view of what's to come. Stay your course. Stay
Ya karı yapma ya. Pardon, yanlış konuştum. Geberdik işte ya.
You may claim what treasure you find, wander too far into the shadows.
Bu hayvan yaptı hepsini.
Not all spirits in the catacombs are pleased by the presence of outsiders.
Tamam karı, başka ne yapacağım? Karı başka istediğin ne var? Tamam bunu aldık. Koş koş hemen bunu al. Karı ne yapıyor? Ya karı yapma bunu bana ya. Aha burada. Ee şimdi ne yapacağız?
A better view of what's to come. Stay your course.
Karı ben oraya nasıl geleceğim? Lan ne yapıyorsun?
Oh, you have a visitor.
Tam geliyorum, bekle ya.
Shouldn't you wander too
La bir ara yavaş ol lan. Gelemiyorum, geride kaldım lan. Senin ağzına sıçacağım. Bak videoyu bitiriyorum ben burada arkadaşlar.
Claim what treasure you find, but do not wander too far into the Not all spirits in the catacombs are pleased by the presence of outsiders.
Yok la bitirmeyeceğim ben burada, ne yapacağım? Ya tamam elleme paraları diye şunu takip edelim bir. Zaten para bol. Eee karı ne yapacağız şimdi? Hey buralarda da varmış. Tamam karı seni takip ediyorum bak. Bana kızma. Ya karı ben oraya nasıl geleceğim ya?
A better view of what's to come. Stay your course.
Bekle lan bekle, geliyoruz. Ya dur be, ne yapıyorsun karı ya?
Oh, you have a visitor.
La gelemiyorum ya.
Shouldn't you wander too far?
Ya karı yapma bunu ya. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum.
Claim what treasure you find, but do not wander too
Şunu bitirmem gerekiyor. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.